Sovos'la birlikte yürüttüğümüz e-dönüşüm yolculuğunda, bu iş ortaklığında neler yaptığımızı, neler yaşadığımızı çok kısa anlatmanızı rica edeceğim.
I N G Türkiye olarak burada bulunuyoruz. Çok memnunuz beraber yol yürümekten. iki bin on üç yılından itibaren aslında I N G Türkiye olarak biz e-Fatura özel entegratör belgeliğimizi alıp hizmet sağlayıcıyız sektörde. Ancak bugün gelinen noktada on yıl içerisinde mükellef kapsamı son derece genişledi, zenginleşti. Biz bu, e, hizmeti vermeye başladığımız süreçte Sovos'ta e-Fatura teknik altyapı anlamında bir iş ortaklığımız vardı. Ancak bugün gelinen noktada bunu yüzde yüz genişletmiş, büyütmüş konumdayız. E, bunun sebepleri var. Çünkü on yıl önceki bankaların sadece var olduğu sektörle şu anki konum aynı değil. Uçtan uca hizmet verebilecek, profesyonel, teknik anlamda donanımlı, altyapısı kuvvetli, hızlı, dijital anlamda çözüm üretecek birlikteliklere, partnershiplere ihtiyacınız oluyor. Bu anlamda da sadece e-fatura yeterli değil, e-dönüşüm ürünlerinin hepsinde kapsamlı bir hizmet sağlayıcı bir yol arkadaşlığına ihtiyaç duyduk. Burada da sadece teknik altyapı anlamındaki ortaklığımızı bugün uçtan uca yönetir hale tüm e-dönüşüm ürünlerinde beraber sadece bir ürün çözümü anlamında değil, tüm müşteri gruplarına biraz daha böyle terzi usulü çözümler üretebilecek, sonuçtan müşterinin ihtiyacını başta tespit edebilecek yapıya kadar bir hale getirmiş olduk. Önümüzdeki süreçte de dijital onboarding süreçlerimizle beraber Sovos'la birlikteliğimizi eşgüdümlü olarak arttıracağımıza inanıyoruz.
Doğucan Bey, size şunu sorsam. Geçmişten günümüze gelen e, çalışma modelini değiştirerek yeni bir iş ortaklığı modeline geçiyoruz sizinle beraber. Gelecekte Sovos'la ilgili hangi alanlarda büyümeyi hedefliyorsunuz? Mesela Türkiye e-dönüşüm pazarı özellikle KOBİ segmentinde büyüme gösteriyor. Bunun Sovos'la iş ortaklığına, ortaklığımıza yansımalarını bekliyor musunuz? Bu kısmı birazcık açmak istesek neler söylersiniz?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, I N G Türkiye olarak yeni dönemde iki tane mottomuz var aslında. Bir tanesi Türkiye'de ve globalde sürdürülebilirliğin finansmanında ön sıralarda yer almak. İkincisi de çok iddialı, Türkiye'nin dijital finans kurumunda en iyi müşteri deneyimi sağlayan kurum olabilmek. Yani aslında biz iki bin on dokuzda amblemimizdeki bankayı da çıkardık. Sadece I N G olarak yer alıyoruz. Hem banka hem finansal teknoloji şirketi hem de finansal kullanıcı deneyimi sağlayan dijital bir platform olarak aslında, e, Türkiye'de müşterilerimizin karşısındayız. E, bu anlamda bireyselde, KOBİ'de, tüzelde büyük, en büyük ve küçükten başlayıp gittiğimiz KOBİ, e, sektörün temsilcilerinin içerisindeki tüm finansal ihtiyaçlarında, e, I N G'nin var olduğu bir yapı, e, kurguluyoruz. Burada da sizle beraber bir planlama yaptık. Bir ortaklık, e, genişlemesine gidiyoruz. Nedir bu? iki bin yirmi üçün yıl sonundan itibaren artık Tıpkı bireysel müşterilerde olduğu gibi tek ortaklı firmalarda KOBİ'de de biz de canlı asistanımızda dijital şubede müşteri olabiliyor. Yani süreçlerini şubeye gitmeden, evrak teminini birebir fiziki teslim etmeden bir canlı asistanla gerçekleştirir işlemlerini, ihtiyaçlarını karşılayabilir hale gelmiş durumda. E, burada da bu dijital altyapıya karşılık verebilecek, bu hizmetleri bu platformdan sağlayabilecek bizim ortaklıklara ihtiyacımız vardı. Sovos'ta da ağımızı genişlettik burada. Tamamen e-dönüşüm ürünlerinin hepsinde artık müşteri muhatabını hızlı bir şekilde sonuç alabileceği, hemen her sektördeki KOBİ temsilcisinin anında ulaşabileceği bir yapıyı hayal ediyoruz. Ve bunu da e, testlerimizde, deneyimlerimizde, müşteri geri bildirimlerinde de olumlu şekilde alıyoruz. Bundan sonraki süreç tamamen bu şekilde kurgulanmış durumda.